Ne dedi Bulgaristan'a? Gelin dedi ya, ne kadar varsa gelin. Gelin diyorsun ama bak Ahmet Mehmet asgari ücrete talim ediyor. Ülke insanı aç, kadınını satıyor, kızını satıyor, çalıştırıyor. Sen buna çözüm bulamamışken gelin diyor. Bunları nereye yerleştireceksin? Kapıkule'de bir anons. Muamelesi biten soydaşlarımız istediği yere gidebilir. yedi yüz seksen bin kilometre kare emrinize amadedir. Ve tabii bu insanlar geldi. Kim geldi? Casus mu? Değil mi? Ve bir de bakıyorsunuz ki Ercüment Konukman açıklıyor. Gelenlerin içinde beş bin casus var. Bu nasıl bir devlet anlayışı? Adam sana vize üstüne vize uyguluyor. Sen oradan Türk olduğu için değil, Müslüman olduğu için üç yüz bin insan kovuluyor. Ve adam ne diyor? Biz onları Türk olduğu için kovmadık. Bunlar Bulgar vatandaşı Müslümanlardır diyor.